Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, Amme cüzünden devam ediyoruz derslerimize. Hangi sureye geldik? Suretül Leyl, Leyl suresi. Leyl ne demekti? Leyl gece. Leyletül Kadri diyoruz ya, Kadir gecesi. Leyl gece, yine yeminle başlıyor Rabbimiz. Bu sure-i celilede geceye yemin ediyor. Gündüze yemin ediyor Rabbimiz. Evet, bunu öğrendik artık, bu kasem vavı. Şimdi hemen okumaya başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velleyli izâ yağşâ. Bir daha okuyacağım. Bakın, velleyli izâ zâ. Bunlara dikkat edelim. Mutlaka peltek. Peltek, dilimizin ucunu az bir şey dışarı çıkaracağız. Yani ön dişlerimiz, iki dişimiz arasında düşünün dilimizin ucunu. Üst dişlere ufaktan temas edecek, pelteklik böyle oluşacak. İza, iza, çok da dışarı çıkartmayın dilinizi. Velleyli izâ yağşâ. Yağ, ye ince, gayn harfimiz kalın harf. Yağşâ. Bir elif uzatarak, meddi tabi yaparak duruyoruz. Son kez okuyorum. Velleyli izâ yağşâ. Vennehâri izâ tecellâ. Ven tuttuk bakın. Nunu müşeddede, şeddeli nun, gunneli okunacak ve acele etmiyoruz. Vennehâri izâ tecellâ. Bir de tekrar tekrar söylüyorum. Bu ince harfleri uzatırken burada olduğu gibi çok kalın yapmıyoruz. Ve h, h, h harfini de mahreç yerinden çıkartalım. Onu da tekrar ediyorum. Bakın bu boğazımız düşünün. Şöyle boğazımız. Boğazımızın en altından göğüse bitişen kısımdan çıkıyor bu harfimiz. H, H böyle bu şekilde olacak. Ve nehari izâ tecellâ. Bir de lam harfinde gunne yapmayın. Tecellâ. Bir daha okuyorum. Ve nehari izâ tecellâ.
Ve mâ halakaz zekera. Burayı bir daha okuyayım. Ve mâ ha hırıltılı olacak. Ve mâ, bakın yine M harfi de ince harflerden uzatırken biraz kalınlaşıyor. Ve mâ halakazze, hemen ince harf Z'ye geçiyoruz. Halakaz zekera vel unsa diye devam edecek. Burayı bir kez daha okuyalım. Ve mâ halakaz zekera vel unsa vel unsa. Burada da ihfa yaptık. Vel unsa, peltek harfimiz. Son kez okuyorum. Vel unsa. Bir daha okuyayım hepsini ayet-i kerimenin. Ve mâ halakaz zekera vel unsa. İnne sa'yekum leşettâ. İnne sa'yekum leşettâ. Nunu müşeddede tutuyoruz. Şeddeli nun. İnne sa' sa'. Bu ayın harfinde zorlanıyor bazı kardeşlerimiz. Ayın harfi boğazımızın tam ortasından boğazımızı sıkarak çıkacak. Sa' sa'yekum leşette. Şeddelerde acele etmeyelim bakın. Leşette, te, te demedik. Ta da demedik. İnce harflerde her ikisinin arasında bir tonla uzatıyoruz. Leşette. Bir daha okuyorum. İnne sa'yekum leşette. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى. فَأَمَّا مَنْ. Yine burada şedde var. Mimde tutuyoruz ve gunneli okuyoruz. فَأَمَّا men izhar yaptık burada. Sakin nun, cezimli nundan sonra izhar harflerinden bakın harekeli elifimiz var. Yani hemze var. Men, izhar harfleri kaç taneydi? Hemen tekrar etmiş olalım. İzhar harfleri altı taneydi. Bir tanesi de bu hemzemiz, harekeli elife hemze diyorduk. Diğerleri hangileriydi? Hemze, he, ha, ha, ayn, gayn. Altı harfti. Nasıl okuyorduk? Normal okuyoruz. Yani idgam yok, ihfa yok. Normal dilimiz yukarıya değiyor. Men a'da.
Men a'da vetteka. Son kez okuyorum burayı da. فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى. Bu da harfi de kalın olacak. Kalın harflerimizden. Evet. Ve saddaka bil husna. Ve saddaka bil husna. Bil husna. Bu bakın bil husna, hus sini biraz akıtıyoruz. Husna ve ince. Bil husna. Bir daha okuyayım ve devam edelim. Buradaki şedde de yine acele etmiyoruz. Ve saddaka bil husna fesenuyessiruhu lil yusra. Fesenuyessiruhu lil yusra. Buradaki zamiri uzattık farkındaysanız. Niye uzattık? Çünkü kendisinden önceki harfin harekesi var. Zamirler ne zaman uzatılırdı? Kendilerinden önceki harfin harekesi olduğu zaman. Fesenuyessiruhu lil yusra. Bir kez daha okuyorum. Fesenuyessiruhu lil yusra. Ve emmâ men behile vestaghnâ. Ve emmâ men behile vestaghnâ. Ve emmâ men be, men be, men demedik. Ne dedik? Mem dedik. Niçin? Çünkü sakin nun, cezimli nundan sonra B gelince iklap oluyordu. Bu nunu mime çeviriyoruz. Men behile vestagna vestag vestag. Kalın harfimiz boğazımızın üst kısmından çıkacak. Ne demiştik? Şu boğazımız düşünelim. Üst tarafından, en üstten, boğazın bitiminden gayn harfi çıkıyor. H harfi de aynı yerden çıkıyor. Ortada hangi harfimiz vardı? Ortasında da boğazımızın H, bir de A vardı. Alt tarafta ise göğüse bitişik kısmında H harfimizle E harfimiz var. Vestagna, Vestagna. Son kez okuyorum. Ve emmâ men behile vestagna ve kezzebe bil husna ve kezzebe bil husna. Peltek harfimiz ve kezzebe ve kezze. Bakın şeddeli, acele etmiyoruz. Ve kezzebe bil husna fesenuyessiruhu lil usra. Buradaki yusra, buradaki usra. Evet. Fesenuyessiruhu lil usra. Boğazımızı sıkalım. Artık öğrendik mahreçlerini. Boğazımızın ortasından çıkıyor. Boğazımızı sıkalım ve ötreli lil usra. Fesenuyessiruhu lil usra. Zamiri de uzatmayı unutmuyoruz. Evet. وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ اِذَا تَرَدَّى. Teradda, teradda. Böyle duruyoruz. Bir daha okuyalım. وَمَا يُغْنِي وَمَا يُغ yuğ yine gayn harfi. وَمَا يُغْنِي عَنْهُ anhu hu zamirini uzatmadık. Niye? Çünkü kendisinden önceki harfin harekesi yok, cezimli. Anhu maluhu hu zamirini uzatıyoruz. Bakın niye uzatıyoruz? Çünkü burada gözükmeyen harfi metten bir tane vav var. Sonra da sebebi metten dik hemze gelmiş. Meddi munfasıl yapıyoruz. Buranın meddi caizdir. Evet. Diğerinin muttasılınki vacip idi. Ama biz uzatıyoruz burayı. Dört elif uzatmaya çalışalım. Maluhu iza iza yine burası peltek. İza teradda. Son kez okuyalım ve devam edelim. Ve mâ yuğni anhu mâluhu izâ teradda.
İnne aleyna lel huda. İnne aleyna lel huda. İnne aleyna lel huda. Ve inne lana lel ahirete vel ula. Bir daha okuyalım bu kısmı. Yine bakın buralarda innelerde ne yapıyoruz? Hep tutuyoruz ve gunneli okuyoruz. Ve inne lana lel a a. Bakın bu şu asar, bu işareti gördüğünüz zaman mutlaka ne yapacaksınız? Bir elif uzatacaksınız. Bu lam, bu da elif. Lel. Bakın bu da lam. Lel a hi. Hi. Bu da hırıltılı noktası var. Lel ahirete vel ula. Vel u met yazıyor, görüyorsunuz. Bunu ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz burayı da. Bazen kasır yazar, bazen met, met uzat demekti. Biz de uzatıyoruz. Şu vav harfi, harfi met oluyor, uzatıyoruz. Bazen vav harfi oluyor ama altında kasır yazıyor. O zaman uzatmıyoruz. Uzatma iptal oluyor. Burada uzatıyoruz. Vel ula ve inne lana lel ahirete vel ula feenzertukum naran telazza. Naran ihfa yaptık. Niye? Çünkü iki üstünden sonra T harfimiz gelmiş. on beş harf vardı. on beş harf ihfa harflerinden bir tanesi de T harfi. Dilimiz damağımıza değmiyor. Naran, naran. Bu şekilde yapıyoruz. Naran telazza, telazza. Bu harfimiz de kalın ve pelteklik var bu harfte de. Nasıl okuduk? Telazz. Bakın şeddeli olduğu için dikkatli okuyun ve uzatarak duruyoruz. Zaten ayet-i kerimelerin hepsinin sonunda meddi tabi yaparak uzatıyoruz. Buradaki ayetlerin sonunda hepsinde o şekilde okuyoruz. Yani onda da bir ahenk var. Ayet sonları birbirine uyumlu bitiyor. Telazza, telazza. Evet, bir kez daha okuyalım bu ayet-i kerimeyi. فَأَنْذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى لَا يَصْلَاهَا illel eşqa. La yaslaha illel eşqa. La yas, yeyince sad kalın. La yaslaha ha derken yine uzatıyoruz meddi. Munfasıl yaptık. Harfi metten elifimiz, sonra da dik hemzemiz gelmiş. Evet. Son kez okuyalım bu ayet-i kerimeyi. La yaslaha illel eşqa. Ellezî kezzebe ve tevellâ. Ellezî kezzebe ve tevellâ. Burada da yine peltek, peltek. Bunlara dikkat edelim, peltek harflere. Ellezî kezzebe ve tevellâ ve seyucennebuhel etqâ. Ve seyucennebuhel etqâ. Ve seyucennebuhel etqâ. Nasıl okuduk burayı bakın. Burada nunu müşeddede tutuyoruz. Ve seyucennebuhel etqâ. Ve seyucennebuhel etqâ. Ellezî yu'tî mâlehu yetezekkâ. Ellezî yu'tî mâlehu yetezekkâ. Burada şuraya şuraya dikkat edelim. Bakın. Yu'ti, yu, yu bu şekilde okuyalım. Yu'ti ellezî yu'ti mâlehu, hu zamanı uzatıyoruz. Kendisinden önceki harfin harekesi olduğu için. Mâlehu yetezekka. Bu Z'de keskin, peltek değil. Bunlar hep peltek. Yetezekka. Bu şekilde okuyoruz. Ve mâ li ahadin indehu min ni'metin tucza. Burada nun bakın. Buradaki sakin nunu min dedik. Sakin nundan sonra tekrar bir nun geldi. İdgam, hem idgam misleyn var. Aynı harf birbirine zaten katılır. Aynı zamanda hem meal gunne. Gunne ile birlikte katıyoruz burayı. Nasıl okuduk? Bakın. Min Ni'metin. Burada da ihfa yaptık. Tin diye ihfa yaptık. Niye? T harfimiz gelmiş yine. Burada da gargale yapıyoruz. Gargale harflerimiz beş tane. Bir tanesi de cim. Nasıl yapıyoruz? Bakın. Tücüze, tücü vurup çekiyoruz mahreç yerine. Tücüze bu şekilde. Bir daha okuyayım bu ayet-i kerimeyi. Ve mâ li ahadin. Burada da ne yaptık? İzhar yaptık. Li ahadin izhar. Burada ihfa yapıyoruz. İndehu hu zamirini bir elif uzatıyoruz. Yine harekeli kendisinden önceki harf. Buradaki ihfayı atlamayın. Bakın bu boğaz harfi ayın, boğazımızı sıkıyoruz. İndehu bu şekilde okumaya gayret edin. Ve mâ li ahadin indehu min ni'metin tucza illa btigâ'a vecihi rabbihil a'lâ. İlla be galgale yaptık B harfimiz hiç uzatmadan. Normalde burada uzatan ne var? Elif var ama uzatmıyoruz. Çünkü bakın cezimli. Hemen geçiyoruz. Normalde bu bunun harekesi var. İbtiğa. Ama kendisinden önce bir kelime, bir harf geldiği için bu düşüyor. Bu B'ye hemen galgale yapıyoruz. Bakın. İlle btigâ'e. Burada da meddi muttasıl oldu burada. Niye muttasıl oldu? Muttasıl bitişik demekti. Buradaki uzatmayı bir kelimenin içinde yapıyoruz. Yani şuradaki kırık hemzemiz bu kelimeye ait olan bir harf. Dolayısıyla buna meddi muttasıl diyoruz ve bunun meddi de vaciptir. Niye vacip? Çünkü kıraat imamları buraya gelince hepsi uzatmışlar. En az iki elif uzatmışlar. En az. Biz dört elif uzatıyoruz. Ama munfasıla gelince bazıları bir elif okuyarak geçmiş. Onun için o caiz. Bununki vacip oldu. Bu hatırlatmayı da yine yapmış olalım. Ve tekrar okuyorum. İlle btigâ'e vecihi vecihi vecihi. Burada da gargara yaptık. Vecihi, hi'yi de uzatmadık. Vecihi rabbihil a'lâ. Bunda zorlananlar var. Bakın. A'lâ.
E nereden biliyorsunuz diye sorarsanız normalde e, birebir ders yapıyoruz. E, akşam derslerimiz de oluyor. E, yetişkin esnaf abilerimiz, kardeşlerimiz de. Bakın bunda zorlanıyorlar. E'la, e'la, e, e, boğazımızı biraz sıkıyoruz. E, E'yi de bozmuyoruz. Burada boğazımızı sıkmıyoruz. Boğazı burada sıkıyoruz. E'la. Hani secdede yaptığımız tesbihat bu. Subhane Rabbiyel E'la. Aynısı. Rabbihil E'la. Ve lesevfe yarda. Ve lesevfe yarda. Bir kez daha okuyayım bakın. Ve lesevfe. Vav harfinde dudağımızı ileriye atmaya efendim alışkanlık haline getirelim. Vav'da duda, dudaklarımız ileride olacak. Sev, sev bu şekilde bağlarken hemen bir de ötreli harflerde dudağımız ileride olacak. Dudaklarımız daha doğrusu. Ve lesevfe yar, yar, ra kalın. İnceden kalına bağlarken yar, va, va. Bu dat harfimiz de dilimizin yan tarafını üst azı dişlerimize yan tarafını temas ettiriyoruz. Yaro, va. Bu şekilde meddi tabi yaparak duruyoruz. Evet, bu Sure-i Celile'yi de böyle okumuş olduk. Hepsini tamamını bir okuyalım baştan sona. Baştan sona bir okuyalım. وَاللَّيْلِ إِذَا يَغْشَى وَالنَّهَارِ إِذَا تَجَلَّى وَمَا خَلَقَ الذَّكَرَ وَالْأُنْثَى إِنَّ سَعْيَكُمْ لَشَتَّى فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَى وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَى وَمَا يُغْنِي عَنْهُ مَالُهُ إِذَا تَرَدَّى إِنَّ عَلَيْنَا لَلْهُدَى وَإِنَّ لَنَا لَلْآخِرَةَ وَالْأُولَى فَأَنذَرْتُكُمْ Nâran telazza la yaslâhâ illel eşkâ ellezî kezzebe ve tevellâ ve seyucennebuhel etqâ ellezî yu'tî mâlehu yetezekkâ ve mâ li ahadin indehu min ni'metin tujzâ illa ibtigâ'a vecihi rabbihil a'lâ ve lesevfe yerdâ. Sadakallahul azim. Evet kardeşlerim, Leyl suresini bitirmiş olduk. Bundan sonra da bakın bundan sonraki sure-i celileleri, sure-i celileleri biliyorsunuz tahmin ediyorum. Suretul Duha, Duha suresinden sonra inşallah devam edeceğiz. Rabbimiz cümlemizi muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.